Şu an Limak Port'un önündeyiz.
Angus İskenderun'da halk, çevre ve sağlık sorunu. C H P Hatay Milletvekili Nermin Yıldırım Kara, tepkilerini iki bin on sekizden beri dile getirdiklerini belirterek Angus sevkiyatının İskenderun'da bir çevre ve halk sağlığı sorunu olarak devam ettiğini, iktidarın bunu çözmesi gerektiğine işaret etti. İskenderun'da Limak Port önünde açıklama yapan C H P Hatay Milletvekili Nermin Yıldırım Kara, iki bin on yedi ila on sekiz yılından bu yana özellikle Nada adlı gemiyle canlı hayvan ithalinin halen devam ettiğini hatırlattı.
iki bin on yedi iki bin on sekiz yılından beri İskenderun limanından, bu Limak Port'tan yapılan canlı hayvan sevkiyatları, yani Angus sevkiyatları küçükbaş ve büyükbaş yeniden mi başladı diye merak ediyoruz. Çünkü aldığımız bilgiler doğrultusunda dün ve bugün şu anda Angus kokusuyla baş başayız. Nada isimli bu gemi. Nada bizim için önemli bir gemi ama olumsuz anlamda bize bir önem arz eden bu bölgeye gemi. iki bin on sekiz yılında Mersin Limanı'nda yirmi binden fazla büyükbaş hayvanı getirmişti. iki bin yirmi yılında İskenderun Limak Port'a yine bu gemi gelmişti. Halkımızın bu konudaki çok büyük bir rahatsızlığını, koku, pislik, bu tahliye işlemleri sırasında özellikle canlı hayvan taşıma kamyonlarının yol güzergahı boyunca yarattığı olumsuzluk ve trafik yükünü yıllarca anlattık. AK Parti iktidarına yine soruyoruz. Siz iki bin on sekiz yılından sonra bir bitirdik, bir bıraktık, bir devam ediyoruz canlı hayvan sevkiyatlarına diye birçok ifadenizi biz takip etmiştik zaten. Dolayısıyla canlı hayvan sevkiyatları yeniden mi başladı, yine mi başlıyor? Halkımızın bu konudaki rızası kesinlikle canlı hayvanların kokusuyla ilgili. Önümüz yaz. Hava sıcaklıkları artış gösteriyor. Ha, bugün bir miktar yağmur yağdı ancak bu koku ve trafik problemi ve gürültü problemiyle halkımızın yeniden baş başa kalmasını istemiyoruz. Limak Port burada para kazanacak diye bu toplumun, Hatay halkının, İskenderun halkının e, bu problemlerle baş başa kalmaması için elimizden gelen bu mücadele eğer yeniden başlayacaksa biz bu mücadeleyi yeniden başlatmaya kararlıyız.
İşte Angus sevkiyatlarının yapıldığı alan. Yıllardır diyoruz ki artık bırakın bu iş. Hayvan arzını arttırın. AK Parti iktidarına sesleniyoruz. Tarımı, hayvancılığı teşvik etmeniz gerekirken hala yurt dışından angusları ithal etmek derdindesiniz. Deprem yaşamış bir bölgeyiz. İnsanlar bu kadar acı çekerken iki gündür İskenderun'da süren bu angus kokularıyla ilgili olarak buradan yetkilileri göreve davet ediyorum. Biz bu mücadeleyi iki bin on yediden beri, iki bin on sekiz yılından beri bu bölgede yapıyoruz. Deprem yaşamış bir bölgeye bu koku, bu pislik ve bu gürültü içerisinde yaşatmaya hiçbirinizin, hiç kimsenin hakkı yok.